Bir dakika. Götümü yerleştiremedim gene. Evet. Saçıma Hindistan cevizi yağı sürdüm. Meğer o da ceviz yağı ile karışıkmış. Bir sikim oldu. Bir saçıma bak. Bir şey oldu saçıma. Ne olduysa anlamadım da. Neyse. Kırmızıyla baştan çıkartmaya hazır mıyız? Gidiyorum ben. Hanımlar beyler, ben Kübra Sevimgin. Deliriyor muyuz'a hoş geldiniz.
Deliriyo muyuz?
Alkışım gittikçe azalıyor. Teke düştük. Bu video bir sıkıntı, bir şey oluyor yani diyeceğim de şimdi siz de bana çemkireceksiniz. Sen de geçen hafta yoktun diye. Çok haklısınız. Yani bak az önce Naz'a da söyledim. Dedim ki Naz ben yoruldum. Yani Allah bu yorgunluğu evet benden alsın ama bu tempoyu, bu yoğunluğu benden almasın. Seviyorum bu yoğunluğu. Yani iş yapıyoruz çünkü. Koşturuyoruz falan filan. Neyse yaptığımız şeyleri konuşmayacağız. Kim geldi? Hadi. Ali Bey!
Diyorduk nerede kaldı?
Neredeydi? Hep de geç gelir. Huyudur. Hep de geç gelir. Ali Bey bakın tangur tungur tangur tungur geliyor. Bir de gelir dibime oturur. Ali Bey karşıya geçin, ben döner dönere bakarım şimdi. Hayır. <laughs> Öyle değil arkadaşlar. Etrafınızda birileri oturduğu zaman onların gözünün içine bakıyorsunuz. Ali Bey yine özgüveniyle, mütevazılığıyla bizi bizden alıyor. Ali Bey tam bir peşin veren. Bakın peşin satan değil, peşin veren. Sömürülmeye açık bir birey. O başka bir şey. Evet. <laughs> Ali Bey başladınız mı başlamadınız mı diye sorar, geç gelir, böyledir. Herkes artık benim seyirci oturdu bekliyor Ali Bey hangi dakika itibariyle girecek diye. Biz de bilmiyoruz. Bizim için de bir şüpheli bir muamma. Geçen hafta yoktum. Evet. Çünkü ben <laughs> bir insan işi unutur mu? Şey gibi düşünsene, 9-6 çalışıyorsun. Sabah işe gitmeyi unutuyorsun. Bu arada bunu da yapmışlığım var. Cuma o da var. Ben de unutmuştum bir ara çalışırken. Ama şeyi de unuttum mesela. Ya ben bugün cumartesi zannettim deyip işe <laughs> gitmediğimi biliyorum. Gitmedim işe. Çünkü ben o günü cumartesi zannediyordum. Ben geçen hafta bölüm çekmeyi unuttum. Yani şöyle söyleyeyim, günler sapıtıldı bende. Hangi günde olduğumuzu idrak edemedim. Ve dedim ki hasiktir, bugün perşembe ve biz bölüm çekmedik. Ne yapacağız? Çekmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Böyle hayatımıza devam edeceğiz. Ne yapalım, ben iki ayağımı bir papuca sokamam sonuçta. Olmayınca olmuyor bazı şeyler. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Ne yaptık? Gittik Adana'ya. Gittik Kırşehir'e. Ey gidi İstanbullular. Kırşehir'i bir tanıyın da bir görün de utanın. Ne fanteziler, ne fanteziler. Bak. Böyle bir fantezi çeşidi yok arkadaşlar. Nutkum tutuldu, şok oldum. Bu kadar rahat bir şekilde bana anlatacaklarını düşünmüyordum açıkçası. Değişik, farklı bir insan topluluğuyla karşı karşıyayız. Şimdi sahnede Adana'daydı. Adana'da, şimdi erkekler üzerinde genellikle konuşuyorum ya sahnede. Şimdi erkeklerin kendilerine bir hakaret ettiklerini düşünüyorum ben. Erkeklere sor, erkekler hep diyor ki biz çok düz varlıklarız. Biz dümdüzüz. Kız sen masa mısın? Sen duvar mısın? Ki arada duvarın da yamukluğu oluyor, ayrı bir mesele de. İnsanın da yamuğu olduğu gibi. Şimdi düz olan şey masadır, tahtadır, ne bileyim düzdür. Bir sürü düz şey var ama insanın düzü yoktur arkadaşlar. Yani Erkeğin düzü yok. Kimse kusura bakmasın. Yok, erkek düz bir varlık değil. Kimse kusura bakmasın. Beni delirtmeyin ya. Dün gittim sinirimden yapay zekaya sordum. Dedim ki erkek düz bir varlık mıdır dedim. Sonra bana dedi ki erkek dedi kadın kadar dedi detaylı düşünmediği için dedi düz olarak nitelendirdikleri şey budur dedi. Doğrudan direkt olarak iletişime giriyor erkekler dedi. Biz niye görmüyoruz bu doğrudan direkt olarak iletişime giren erkekleri? Yapay zekacığım gel bir Türkiye'nin erkeklerini tanı da bir gör. Bir gör bakayım nasıl doğrudan mı direkt mi iletişime geçiyor, nasıl geçiyor bilmiyorum. Bir de şu direkte, direkt demeyi bırakırsanız çok sevinirim. Bak o direği alır götünüze sokarım. Direkttir bu. Direkt. Direkt. Direkt değil de direkt nedir? Pole dansı yaptığın şeydir. Budur direkt. Bunun etrafında döner durursun. Direkt nedir? Tabela astığın şeydir. Direkt ne? Çamaşır ipini bir direkten bir direğe ip astığın yere çamaşırlık denir. Bu budur. Direkt. Direkt. Anlıyor musunuz? Direkt. Direkt de başka bir İngilizceye gitti bu. Direkt. Sinir oluyorum. Yazışma dilinde direkt diyor. Direkt söyledim diyor. Direkt değildir o. Direkt. Bitti. T'yi duyacağım sonunda, yazacaksın o T'yi sonuna, beni delirtme. Başınıza TDK uzmanı kesildim ama bu böyle. Ben de bazen şimdi yerine şimdi diyorum. Bunu da fark ettim. İçeceğim yerine içeceğim diyorum. Onu da fark ediyorum. Bunları hep kendi kendime düzeltiyorum. Niye? Çünkü ben sadece kendime revize verebilirim. Beni kimse düzeltemez benden başka. Bu kadar. İlazım, ilazım o Afyon'da. Lazım demezler, ilazım derler Afyon'da. Peçe, mesela bez parçasına çaput derler Afyon'da. Patatese pattis derler. Gibi gibi böyle daha ben sana Afyoncu mu anlatayım, neyini anlatayım Ali Bey, ne istiyorsunuz şu anda? Ali Bey yine aldı konuyu kendi istediği yere getirdi arkadaşlar. Evet, neydi? Erkekler düz varlıklar mı? Hayır değil. Erkekler düz varlıklar değil. Neymiş? Dolan başlı düşünemiyormuş da, stratejik düşünemiyormuş da, biz doğrudan iletişim kullanıyormuşuz da. Peki siz düz varlıklarsanız ve strateji yapamıyorsanız nasıl bütün erkeklerin çoğu da nasıl bir cümle olduysa, bütün erkekler teknik direktör, teknik direktörler analiz yapıp stratejik hamleler yapabilen canlılar değil mi? İnsanlar değil mi? Erkekler değil mi? Ha? Nasıl teknik direktör oluyor o zaman? Müteahhitler incecik, milimetrik hesaplamalar yapıp ona göre bina dikiyorlar. Bazı dangalaklar yapamayıp çöküyor, öyle bir mesele de. Bunlar hep stratejik küçük küçük hamleler gerekiyor. Nerede düz erkek ha? Ayrıca binaları da yambırı yambırı yapan erkekler de var. Müteahhitler de var. Düz de değil. Hepsi yamuk. Hani düzdü erkekler? Erkekler düz değil. Bu size kendinize hakaret. Erkek düz nedir? Düz masadır. Düz karındır. Severiz. Düz erkeğin götüdür. Kuru götlü erkektir düz. Dümdüzdür. Çıkıntısı yoktur mesela. Düz karındır ama. Severiz. Hafif böyle küçük küçük kasisleri olan <laughs> düz karınları severiz. Kasislerden kastettiğim şey baklavalar. Hoşumuza gider ama erkekler düz değil. Bunu bir alnınızın ortasına, bak sesimin telleri kaçtı bir tarafıma. Alnınızın ortasına bir yerinize yazın. Düz değilsiniz. Düz varlıklar değilsiniz. Biz şöyleyiz. Bunun arkasına sığınmışlar. Delirtiyorlar beni ya. Siz düz varlıklar değilsiniz. Bunu geçin. Dümdüz yol vardır. Dümdüz gidersin. Uzun yoldur. Otobandır o. Gidersin. Delirtmeyin adamı. Sinir ediyorsunuz beni. Eskiden bize ne sorulurdu biliyor musun televizyon reklamlarında? Bir avuç fındık neye iyi gelir? Sonra cevap gelirdi. Aganigi naganigi, cevaba bak. Bak cevaba bak, ne kadar kötü.
Ama şimdi öyle mi? Tada! Şimdi bakma böyle böyle küçük müçük bir şey olduğuna, öyle bir avuç fındık mındık hak getire. Şimdi bunun böyle boyutu küçük, işlevi büyük. Yani bunun böyle masada minicik minnacık durduğuna bakma. Bunu böyle düzenli kullandığında artık vücut sana diyor ki biraz delirmeye ne dersin? Biraz delirsek mi, biraz coşsak mı, biraz eğlensek mi diyor. Bunu düzenli kullanıyorsun. Ondan sonra o kan akışındaki heyecanı görüyorsun. Hep söylüyorum ya, küçük ama işlevi büyük diye. O yüzden formül o kadar belli ki şişe küçük, işlev büyük. Yani hareket bereket, hak getire maşallah libidoshot. Kadınların da coşması vesairesi gerektiğini düşündüğüm için artık böyle bir libidoshot tarafında da bir hoşuma gidiyor böyle şeyler. Yani kadınların seksi istemesi, kadınların seks yapma arzusu, isteği hala insanlar tarafından olarak karşılanıyor ya, bana bir garip geliyor. Değişik geliyor. Niye yani? Yani erkek yapabiliyordu, ben niye yapamıyorum? Hala bu kafadayım. Hala, hala bunları anlatıyoruz. Çok değişik. Bak 2026'ya gireceğiz kız. 2026'ya gireceğiz. Düşün. Şimdi erkeklerde ve kadınlarda arkadaşlık kavramının farkı ile ilgili şöyle bir şey öğrendim. Hemen size bunu aktarmam lazım. Erkekler yan yana arkadaşlık kuruyor. Kadınlar yüz yüze arkadaşlık kuruyor. Kadınlar yüz yüze arkadaşlık kurmaktan kastettiğim şey çok duygusal verici. Yani çok, çok duygusal bir bağla bağlanıyorlar birbirlerine. İşte bunalımdayım, yardımına ihtiyacım var. Depresyondayım, yardımına ihtiyacım var. Acı çekiyorum, yardımına ihtiyacım var diye yüzüne, yani direkt olarak yüzüne kişinin söylüyor. Yani yakın arkadaşına diyor ki benim canım yanıyor, bana yardım eder misin? Erkekler öyle değil. İyi zaman geçirmek için, keyifli vakit geçirmek için yan yana arkadaşlık ediyorlar. Yüz yüze değil. O yüzden bu tarafta birazcık kadınların arkadaşlıkları daha kuvvetli. Çünkü daha içselleştirilmiş şeyler var. Bazı arkadaşlıklar patlıyor elimizde, o ayrı bir mesele de. Hayat bize öğretmesi gerekiyormuş bazı şeyleri. Ne diyelim yani. Değişik, farklı bir sistem içerisine giriyor yani insanlar. Değişik, mantıklı değil. Şimdi neyse, tatlış bir şeyden bahsedeceğim. Koruncuk Vakfı'nı biliyor musunuz? Şimdi Koruncuk Vakfı'nın İyilik Dükkanı diye bir sitesi var. İyilik Dükkanı'ndan işte böyle çevreye zarar vermeyen su mataraları, defterler, kalemler, bir sürü eşyalar var ve oradan satın alıp kız çocuklarının eğitimine destekte bulunabilirsiniz. Mum var. Çok güzel kokulu mumları bana da göndermişler. Ben bu su matarasını çok seviyorum. Birazcık ben hoyrat olduğum için <laughs> kullanırken ağzıma yüzüme döküyorum suyu. O ayrı bir mesele ama seviyorum. Çevreye zarar vermiyor bir kere. Bir de işin ucunda kız çocuklarına destek vermek varsa ben başta gelirim zaten. Çünkü niye? Kız çocuklarını eğitirsek, öğretirsek, yetiştirirsek güzel bir şekilde bütün dünya güzelleşir. Çünkü kız çocuklarının bilgili, kültürlü, düşünceli bir hal alması tüm dünyaya hakim olabileceği işaretidir. Bu konuda netim. Erkekler de tabii ki okusun ama maalesef ki bizim topraklarımızda kız çocuğu okumaz, evlendirilir diye bir kapasite vardı Böyle bir düşünce şekli vardı eskiden maalesef. Hatta bak size bir şey söyleyeyim mi? Ben geçen sefer Anamur'a gittim ya. Bu Anamur, Adana, bir de o bölgede galiba varmış sanırım. Diğer bölgelerde de varsa da yazın bana. Göt edelim onları. Şimdi aileler hani bu miras bölünme olayları var ya. Erkeğe gitsin işte bizim mirasımız bölünmesin. Genelde akraba evliliklerinin sebepleri de bu oluyor. Yabancıya gitmesin vesaire diye. Şimdi mesela babanın bir deniz kenarında arsası var. Bir de ana merkez tarafında atıyorum 30 katlı binası var. Gidiyor 30 katlı binayı oğluna veriyor. Deniz kıyısındaki o verimsiz toprak diye nitelendirdiği arsayı da kız çocuğuna veriyor. Ama baba bilmiyor ki bir süre sonra deniz kıyılarının kat be kat artacak bir maliyete, yani fiyata karşılık geleceğini bilmediği için de şimdi mesela Anamur, Mersin, Adana tarafındaki bütün kadınların çoğu zengin. Çünkü babalar hep deniz kıyısındaki yerleri kız çocuklarına vermişler para etmiyor diye. Bu göt oluş hepimizin mutluluğudur arkadaşlar. İnşallah darısı nicelerine. Çünkü erkeğe gitsin mal, kıza, hukuk sisteminde de böyle ya, pay dağıtılırken erkeğe fazlası verilir. Kadına az ve az miktar verilir. Atıyorum %30 erkeğe verilir. Kalan %20'lik pay eğer kız kardeşler varsa onlar arasında dağıtılır. Erkeğe her zaman büyük pay verilir. Sikeceğim erkek sevdanızı gerçekten ama yani böyle bir biz de seviyoruz ama eşit paylarda dağıtalım bazı şeyleri. Ne mana ben niye toprağın fazlasını erkeğe veriyorum da neymiş eloğluna gidiyormuş da eloğluyla yaşayacakmış. Tamam. Bu kadar söyleyeceklerim. Evet, kış aylarına geldik arkadaşlar. Ben kış ayı benim için bunalım ayıdır. Bak. Yani Mart doğumlu biri olarak karmaşa ayıdır benim için. Ben mont mu alacağım, kürk mü alacağım, kaşa kaban mı alacağım, şişme mont mu alacağım, suni ceket mi alacağım? Suni deri ceketten bahsediyorum. Kız ben ne alacağım? Bot mu alayım, çizme mi alayım, İnce topuk mu alayım, kalın topuk mu alayım? Ak mı alayım, kar botu mu alayım? Ne alayım ben? İçime body mi alayım? Ne alayım? Yani kış farklı bir masraf. Kış bitmiyor. Şapkası ayrı, eldiveni ayrı, atkısı ayrı, osu ayrı, busu ayrı. Yaz ne güzel. Giy üstüne bir şey çık. Şortunu giy çık. Sonra niye borç bitmiyor? Bitmez. Bir tane kaban olmuş 8-9 bin lira. 8-9 bin lira kaban. Çizme olmuş 10 küsür. Gerçekten bak arkadaşlar. Tuğba mı? Ali Bey ne bileyim ben kim? Ali Bey susun. Bitmez arkadaşlar ya. Vallahi bak bir çizme alıyorsun diyorsun ki siyah var. Ay acı kahve mi alsam? Beyaz mı alsam? Giydiğin her kombine göre. Erkekler öyle değil. Erkekler de dümdüz bir tane botla yılı geçiriyor. Üf, yine dert oldu. Yine bazı şeyler dert oldu. Evet geçiyorum. Hanımlar beyler bu haftalık benden bu kadar. Ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Direkt diye anlatırken ağzım yüzüm kaymıştır. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Ben gittim. Bay bay.
Deliriyo muyuz?